Otizm konusunda aktivist olmuş ebeveynler serisi. Dünya genelinde birçok ebeveyn otizm alanında aktivist olarak çalışmalar yapmaktadır. Her biri, otizm farkındalığını artırmak, eğitim ve destek imkanlarını geliştirmek ve hem kendilerinin hem de çocuklarının haklarını savunmak için çaba sarf etmiş veya etmektedir. Dünya çapında otizm alanında popüler aktivist olan bazı ebeveynlerin isimleri ve yaptıkları. Suzanne Wright. Autism Speaks kurucusu olan Suzanne Wright, otizm farkındalığını artırmak ve otistiklere ve ailelerine destek sağlamak için önemli bir rol oynamıştır. Soma Mukhopadhyay. Soma Mukhopadhyay, oğlu Tito Mukhopadhyay'ın otizmle mücadelesinden ilham alarak Rapid Prompting Method adlı bir iletişim yöntemi geliştirmiştir. Benny McCarthy. Benny McCarthy, ünlü bir aktris olmasının yanı sıra, otizm konusunda farkındalık yaratmak ve ailelere destek sağlamak için çalışmalar yapmıştır. Bob Wright. Autism Speaks kurucularından biri olan Bob Wright, otizm araştırmalarını desteklemek ve otistiklere yönelik farkındalığı artırmak için çaba sarf etmiştir. Bernard Rimland. Amerikalı bir araştırma psikoloğu, yazar, öğretim görevlisi ve gelişimsel bozukluklar alanında etkili bir kişi. Rimland'ın otistik oğlunun doğumuyla başlayan ilk kitabı İnfantil Otizm, bozukluğa yönelik tutumları değiştirmede etkili oldu. Rimland iki savunuculuk grubu kurdu ve yönetti: Amerika Otizm Derneği ASA ve Otizm Araştırma Enstitüsü. Lorna Wims. İngiliz bir psikiyatr. Çocukluk gelişim bozuklukları alanında dünya çapında otizm anlayışını ilerleten, 1976'da Asperger sendromu terimini tanıtan ve Birleşik Krallık'ta Ulusal Otistik Derneği'nin NAS kuruluşuna dahil olan bir öncüydü. Alison Singer. Autism Science Foundation'ın kurucusu ve başkanı olan Alison Singer, otizm araştırmalarını destekleyerek bilimsel dayanaklı bilgilere erişimi ve otistiklerin haklarını savunmayı hedeflemiştir. Karen Boversor. Down Syndrome Diagnosis Network'ün kurucusu olan Karen Boversor, Down sendromu ve otizm gibi durumlarla ilgili farkındalığı artırmak ve ailelere destek sağlamak için çalışmaktadır. Lori Shayev. Lori Shayev, otizm deneyimlerini paylaşarak otizm farkındalığını artırmayı ve otistiklere destek olmayı hedeflemiştir. Christine Barnett. Christine Barnett, otizmli oğlu Jacob Barnett'ın hikayesini paylaşarak otistiklerin potansiyellerine odaklanılması gerektiğini vurgulamış ve farkındalık yaratmayı amaçlamıştır. Bu genel liste devam edecektir. Buraya bir şekilde katkı sunmuş herkesi almaya çalışıyoruz. Ayrıntılı neler yaptıklarını ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı paylaşacağız. Türkiye'den örnekleri de başka bir tweette listeleyeceğiz. Sizin de çalışmalarıyla Türkiye'de özellikle katkı sunmuş önerdikleriniz varsa bilmek isteriz. Aktivist anne babaları bilmek, tanımak ve çalışmalarına yer vermek istiyoruz.